Kemal Sunal on bir Kasım bin dokuz yüz kırk dört tarihinde Türkiye'nin Malatya ilinde doğdu. Babası Mustafa Sunal Migros'ta işçiydi. Çekingen birisi olan Sunal bazen dış dünya ile irtibatını kesiyordu. Okula başladığı gün okula annesiyle beraber gitti. Annesi o gün sınıfta bütün çocukların ağladığını ancak Kemal Sunal'ın hiçbir şey söylemeden yanında durduğunu söyledi. Lisede ortaokul yıllarının aksine neşeli biri olarak tanındı. Öğretmenlerine karşı daha saygılı ve mesafeliydi. Ama müzipliğe karşı olmadı. Tiyatrocu olmak istediğinde okulda müsamerelere düzenlendi. Tiyatroya olan ilgisi felsefe öğretmeni Belkıs Bakır dikkatini çekti. Belkıs, Kemal Sunal'a onu bu profesyonel oyunculuğa başlatmasını sağlayacak kişilerle tanıştırabileceğini söyledi. Ancak babası Mustafa Sunal, oğlunun tiyatrocu olma isteğine başlangıçta büyük bir şekilde karşı çıktı. Belkıs Bakır bir süre sonra Mustafa Sunal'ı ikna etti. Uzun yıllar arkadaşlık yapacağı Bülent Kayabaş ile burada tanıştı. İkisi de oldukça fakirdi. Pendik Tiyatrosu'ndaki gösteriye de fazla ilgi gösterilmeyince tiyatro kapatıldı. Kemal Sunal askerlik çağına geldiğinde Acemi Birliği'nin Ankara Etimesgut Zırhlı Birlikler Okulu'nda bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara'da Armoni Mızıkası'nda vatani görevini yaptı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ertem Eğilmez'in yönettiği Tatlı Dilim filmiyle sinema adımını attı ve kalabalık kadrolu filmlerde de rol almaya başladı. İnek Şaban, Süt Kardeşler, Çöpçüler Kralı, Davaro ve Sakar Şahin filmlerinde canlandırdığı karakter sayesinde yediden yetmişe herkesin sevgisini kazanarak unutulmaz bir sanatçı oldu. Kemal Sunal, peş peşe çevirdiği filmlerle ticari açıdan büyük başarı kazandı. Filmlerde çoğu zaman saf, şanslı ama iyi yürekli karakterlerin rollerine girdi. üç Temmuz iki bin tarihinde Balalakayla adlı filmin çekimlerine başlamak için Trabzon'a gitmek üzere bindiği uçakta kalkıştan hemen önce geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayattan kaybetti. Kemal Sunal uçaktan önce oyuncu arkadaşıyla bir gazeteciye "Bir gün ben de ölürüm ama çocuklarımı lütfen tiyatrosuz bırakmayın" sözünü söylediği iddia edilmektedir. Kanalıma abone olup takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi de ihmal etmeyin.